Merhaba arkadaşlar, A yüz bir Market yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi indirimli ürünler kataloğu. Tat pilavlık pirinç on kilogram yüz yetmiş beş lira. Tat pilavlık bulgur beş kilogram seksen beş lira. Tat yerli kırmızı mercimek bir kilogram otuz iki doksan. Tukaş cam domates salçası yedi yüz gram otuz altı doksan. Vera tereyağı keyfi margarin paket iki yüz elli gram on üç buçuk lira. Süper Fresh ton balığı üç çarpı yetmiş beş gram altmış iki doksan. Tat horoz fasulye bir kilogram kırk altı doksan. Tat koçbaşı nohut bir kilogram otuz yedi doksan. Tat yeşil mercimek bir kilogram otuz dört doksan. Marmara Birlik siyah zeytin sekiz yüz gram doksan dört doksan. Seyidoğlu reçel çeşitleri iki yüz gram sekiz doksan. Dondurulmuş piliç pirzola altmış dokuz doksan. Banvit piliç uzun sosis bir kilogram elli dokuz elli. Pınar az yağlı yoğurt üç kilogram yetmiş yedi lira. Bahçıvan yarım yağlı süzme peynir bir kilogram yüz iki buçuk. İçim ayran iki litre otuz altı lira. Ponti dondurulmuş kıymalı patatesli tepsi böreği sekiz yüz gram seksen dokuz doksan. Eti bol dondurulmuş bohça mantı otuz üç doksan. Doğuş bardak poşet çay çeşitleri yüzlü paket elli dokuz elli. Fisko Birlik çay tanesi siyah çay bir kilogram seksen dokuz elli. Sleepy çocuk bezi çeşitleri yüz altmış beş lira. Aqua Bambu üç katlı tuvalet kağıdı kırklı yüz altmış dokuz lira. Aqua Bambu üç katlı kağıt havlu on ikili seksen dört lira. Aqua Bambu dev kağıt havlu otuz dokuz lira. Fairy bulaşık deterjanı yetmiş iki buçuk. Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti doksanlı dört yüz lira. Viking Soft yumuşatıcı beş litre altmış iki buçuk. Clean Fun yüzey temizleme mendili otuzlu yirmi iki buçuk. Deep Fresh ıslak mendil çeşitleri on beşli dört buçuk. Max Deluxe saç boyası çeşitleri adet fiyatları otuz dört buçuk.
Vücut spreyi otuz iki buçuk, saç fırçası çeşitleri yirmi dört buçuk, aseton çeşitleri yirmi dört buçuk, Ülker çikolatalı gofret dörtlü paket on beş buçuk, Togo cevizli bar çikolata bir lira, bisküvili bar çikolata iki lira, bitter çikolata iki lira, kremalı bisküvi çeşitleri üç doksan beş, Haribo sayılar yumuşak şeker on iki buçuk, Cino karışık meyve aromalı bar çikolata yirmi bir doksan, kakao kaplamalı kek üç doksan beş, çikolata dolgulu mozaik kek üç doksan beş, Peyman bahçeden kuru yemiş bar dörtlü paket on dokuz doksan, Çerezya soslu badem kuru yemiş otuz dört doksan, Samba mısır cipsi çeşitleri on iki lira, Fanta egzotik gazlı içecek bir litre yirmi bir lira, Cus meyveli içecek bir litre yirmi bir lira, Cus meyveli içecek çeşitleri bir litre, portakal havuç karışık tropik on altı buçuk, Sarıyer şekersiz gazlı içecek çeşitleri bir buçuk litre on dört buçuk.